Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Ben ben ne ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Toxen'le beraber değişik bir tane hapishaneye düştük. Toxen artık uzayda bir şeyler yapmış, tek anlam veremedim. Birazdan Toxen'e sorarız. Gerçekten çok farklı bir hapishane burası ve hayatımda da böyle değişik değişik bir tane haritaya hiç girmemiştim. Bugün Toxen'le beraber bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu aralarda kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız da kanalımıza abone olurlarsa bizi kısa süre içerisinde yüz bin abone yapabilirler. O dostlarımızdan tek bir ricam daha var. O da video şahane bir fikir ve şahane bir fikir derken video şahane bir tane yorum atıp yorum attan sonra video like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Neyse neyse lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane değişik bir ortama geldik. Toxen triplerde. Toksi hayırdır? Ne oldu? Oğlum üzülme, çıkacağız bir şekilde ya, boş ver. Rahat ol, sıkma canını. Bende gerisi, rahat ol. Şimdi kuralları okumanın vakti geldi. Kuralları okumadan önce de Escape the Prison Simple Made by Rogar'mış. Abicim merhaba. Zaten bu haritanın aynen yapımcısı Ejder abimizmiş.
Yapımcısı buymuş.
Zaten bunu da gidip açıklama kısmına koyacağım. Siz de bu haritayı aynen bizim gibi oynayabilirsiniz. Şimdi kurallara geçiyorum. Hazır mısın Toksi?
Hayır değilim.
Ben de hazır değilim de yapacak bir şey yok. Şimdi ilk kuralımız neymiş? Rules Game Mode Adventure. Okey abicim, hemen şöyle Game Mode Adventure.
Yani diyor ki macera modunda ne yaparsan yap.
Macera modunda bak keyfine diyor. Aynen öyle. Difficulty Peaceful diyor. Hemen onu da hallederim. Şöyle Difficulty Peaceful. Don't cheat ve have fun. Teşekkürler. Toksi gel girelim hadi.
Niye barışçıl modda hile yapmamızı istemiyor?
Toksi bence bunu düşünmeyelim. Zaten bir altlar yemişsin, ne olduğunu da söylemiyorsun. Değişik bir tane alana getirdin. Boş da yapma abicim. Gördüğün gibi suyun altında bir yerlerdeyiz. Neyse tıklıyorum hadi.
<chuckles>
Hadi önden sen gir hadi. Hadi.
Bana bir daha vurma.
Tamam. Vallahi vurmayacağım. Tıkladı. Abi ikimiz aynı anda atıyormuş. Mekana geldik. Şimdi burada ne var abi? He diye bir tane kitap var. Hello prisoner. I already know what you are thinking. Birinci, how to escape. İkinci, why is the prison empty? Üçüncü, why does it feel like time has been flipped upside down? And remember I hydrate. Ne diyorsun abi ya? Toksi al şunu. Boş boş şeyler uğraştırıyor bize.
Ne o? Bakayım.
Anlamadım ki. Privacy hole diyor. Ne diyorsun abi? Abicim bunlar ne ya böyle?
Konuşuyor işte kitapta, boş ver.
Şimdi Toksi buradan nasıl kaçabiliriz kanka?
Buradan nasıl kaçayım? Şunun altında bir şey mi var?
Ortam birazcık değişik. Şimdi buranın altında bir şey yok değil mi? Şu sand şey sandığa diyorum. Fırına bakalım. Fırında da bir şey yok. Şöyle kaktüsü elime aldım. Şimdi bizim kaktüste bir işimiz olabilir kanka.
Hımm.
Privacy hole ne demek? Var mı bilgin?
Yok.
Benim de yok. Boş ver gitsin zaten. Neyse uyuyalım hadi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Uyuyalım mı?
Yok yok uyumayalım, şaka yaptım da. Şimdi bir dakika, ben buralarda bir bak falan yapıyorum. Yok abi buradan çıkılmıyor. Tuvaletten geri çıkabiliriz.
Eee?
Şimdi Toksi birazcık kafayı çalıştırma vakti. Burası niye boş falan filan diyor değil mi? Demek ki biz burayı dolduracağız. Üstündeki zırhları yaksak nasıl olur?
Nasıl yakacağız?
E, direkt koyacağım. Deri ceket yanar mı? Yanmaz tabi. Bendeki de kafa. Toksicim.
Ne alaka ya?
Aa burada demirler var ya. Demirleri daha yeni gördüm.
Evet, evet.
Bir dakika, demirlerden şimdi şu yirmi yedi tanesine kendime üç tane demir külçesi yapayım ben be.
A! Evet.
Daha sonra burada bir tane kaktüsümüz var da. Şimdi üç tane demir külçesiyle ne yapabiliriz Toksi?
İyi soru.
Sadece üç tane. Bir dakika, su alacağım. Tamam mı? Kova yapacağım, su alacağım.
A, evet su.
Sonra bir dakika, herhalde böyle.
Doğru.
Şuradan biz kova yapalım.
Sen bir onu yap.
Sonra suyumu aldım kanka. E sonra şimdi buraya su koyamıyorum. Hiçbir yere su koyamıyorum kanka çünkü adventure moddayım.
Adventure mode oraya koyuyor.
Bir dakika Toksi oraya gir kanka. Kapa kapat.
Girdim.
Toksi bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi sen orada kal.
Ben şu suyu bir alacağım. Suyu niye alamıyorum lan?
Dur. Heh, tamam kaldım.
Alamıyorum. Çıkman lazım. Burada bir şeyler yapacağız.
Çıktım.
Aa bir dakika dur.
Dur tekrar girerim.
Dur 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 dur. Girme. Bak şimdi Toksi. Sadece sesi dinle.
Ne oldu?
Sadece sesi dinle. Duydun mu? Piston açılıyor bir yerde.
Piston açılıyor. Ee?
Nerede piston açılıyor? Bak şimdi bir daha alıyorum. Bak kapanıyor. Arkadaşlar şimdi biz burada boş boş düşünürken Toksi'nin aklına bir şey geldi. Daha doğrusu gelmiş ve yaptı. Olayı anlatıyorum size. Şimdi burada gördüğünüz kazan var ya. Bu kazanın içinde Toksi'nin boş boş takılırken kitabı atıyor. Oralarda bir yerlerde artık hunisi mi vardır neyi vardır anlamadım pek. Direkt gördüğünüz gibi tıkladığında takır takır açılıyor bir yerler. Yalnız Toksi bak anlam veremediğim bir şey var. Buradan yaptığım zaman buralarda bir yerlerde bir ses geliyor kanka. Buradan bir yerde.
Onu bunu bilmem de ben buraya gidiyorum.
Neyse ben suyu aldım, ben de geliyorum, hadi gidelim artık ya. Galiba kovayı yapmak doğru karardı Toksi.
Burası neymiş böyle ya?
Ya da yanlış karar da olabilir bilmiyorum da.
Evet evet.
Değişik ortamlardayız.
Ee, burada... Aa tepeye.
Buradan aa bir dakika. Şimdi burada değişik bir durum var. Hmm. Bir düşünelim. Şöyle. Aa bir dakika oğlum kapı varmış lan.
Orada blok mu?
Sağ tıklayınca açıldı.
Ha.
Çürük etlerimiz var. Birazcık da örümcek ağımız var. Şöyle çürük etleri aldım kanka. Şu çürük etleri birazcık atayım sana. Acıkmayacağız zaten de. Bunlar bizde kalsın.
Kalsın.
Şimdi burada ne var abi? Şöyle birazcık tavanlara falan bir dikkat etmek istiyorum. Çünkü buralarda ne olacağı hiç belli olmaz. Şimdi bir şeyin yanma sesini duyuyor musun?
Yanlışlıkla kırdım onu. Nasıl kırabiliyorum ben onu?
Sen nasıl kırdın lan? Aa bir dakika ben de koyabiliyorum.
Aa.
Oyun modu mu değişti? Ana. Neyse dur hile yapmayın falan diyordu. Game Mode Adventure tamamdır.
Dur, aynen aynen.
Vallahi ben... Aa bir dakika Toksi.
Ama sadece kendininkini al.
Bak bak bir şey var burada. Bak.
Ha buton var.
E buton var da buton. Aa şalter getirdi.
Na- nasıl ya?
Oha ona basınca şalter geldi. Yoksa ben kör müydüm de ya?
Oha.
Şimdi bir dakika. Mahkum kankalarımızın kapılarını bir açalım yavaştan. Burada ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok Toksi. Ama şimdi kendimi bir mahkumun yerine koysam gerçekten buralara girer.
Hepsinde sandık var.
Ondan sonra sandıkların içlerine bakardım. Sandıkların içinin hepsi galiba aynı. Birkaç tanesine bakacağım.
Hepsi aynı galiba evet.
Sanırım hepsi aynı. Ama bir tanesi Toksi mutlaka farklıdır diye düşünüyorum. Hatta dur ya.
Ben de öyle düşünesim geldi.
Bir tanesiyle uğraşmaya gerek yok Toksi, gel gel. Bak burada alan var. Buradan hop yukarıya.
Ne var?
Bak burada alan var. Buradan yukarıya çıkalım.
E burada da var.
Üst kata çıkacağız. Üst kata nasıl çıkacağız abi?
Ha.
Buradan sonra nereye? Hmm, güzel soru.
E bu parkuru nasıl yapacağız?
Evet. Burada bir değişiklik var Toksi. Şimdi burayı çözmemiz lazım kanka. Buradan iki bloktan yukarıya zıplanmıyor bir kere.
Hı.
Toksi beni bir arkadan şaplaklasana. Ben belki çıkabilirim buradan.
Şaplaklayayım.
Allah.
Yok.
Oradan değil, oradan değil.
Böyle şöyle.
Hah aynen öyle. Hazır mısın?
Hazırım. Bir, iki.
bir, iki, üç. Oo çıkamadım. Bir de seni deneyeyim. Geç. bir, iki, üç. Yok. Oğlum bu çok karışık lan.
Dur dur. Heh, vur şimdi.
Dur bir dakika şuradan vuracağım.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkandan vuruyorum.
Dur dur.
Buradan. Hello.
Manyak.
Buradan vuruyorum. Ne yapayım oğlum ya? Hapishanede kalmışım, bir de düşündüğün şeye bak.
Bir daha vur. Neyse ya aman vurma boş ver.
Kanka bak şimdi burada çok farklı bir olay var. Ama ne olduğunu hala anlamadım. Aa bir dakika Toksi.
Ne oldu?
Bizim bu, biz buradan mı çıktık?
Nasıl? Nereden çıktık?
Bak odada bir farklılık var.
Kim?
Bak oda karanlık.
Bura hangi oda?
Bura karanlık ve sandık yok. Artı halı yok. Hiçbir şey yok burada.
E, bura niye karanlık?
Evet diğerleri niye açık? Bir tuhaf. Anlam veremedim pek. Aa bir dakika. Toksi.
Ne oldu?
Elimde bir tane kaktüs var benim. İlk odadan aldım.
Kaktüs mü var?
Bu kaktüsü bir yere koymamız lazım. Ama nereye?
Koyamazsın ki.
Bir şekilde koymamız lazım işte. Bulacağız bir yolunu.
Bir şekilde koymamız lazım.
Ya diye düşünüyorum.
Hımm.
Bu merdivenlerden zaten gidilmiyor herhalde. Ya da yok ya. Buradan parkur yapılır mı Toksi? Yapılmaz değil mi? Hmm.
Parkuru nasıl yapacaksın?
Karışık. Evet, buralar birazcık karışık. Şimdi Toksi, bak odada, şu odada özellikle bir farklılık var. Sandık yok abi. Bence odaları birazcık kontrol etmenin vakti geldi ya. Şöyle hepsinin altlarına falan bakacağım. Ha, biz buradan geldik zaten. Tamam, geldiğimiz oda bu.
Aha, bu ne?
Geldiğimiz oda belli. Ne var orada?
Aha!
Neredesin?
Blok var burada.
Dur, nerede blok var?
Şunun altına bak, şunun altına bak.
Aa bir dakika, bir tane daha sandık varmış.
Sandık var.
Aa, cilalı karataş tuğla var.
Evet.
Ha. Şimdi bunu nereye koyacağımız güzel soru, evet.
Yani bunu nereye koyacağız?
Gerçekten bunu nereye koyacağız? Acaba buna mı?
Oraya mı, oraya mı?
Şimdi Toksi, bu üstteki merdiven nereye gidiyor kanka? En üst kata gidiyor değil mi? Şu.
Eee, evet, en üst kata gidiyor ama biz bence ikinci kata çıkmalıyız.
Bu en üst kata gidiyor. Ama zaten Toksi şöyle bir şey. Aa, buraya sadece buraya koyuluyor. Zaten sadece buraya koyuluyormuş.
Ha!
Gel gel atla.
Tamam, anladım.
Şimdi Toksi, demek ki sandıkların altlarında bir şeyler var derken bir tane merdiven buldum. Burada merdiven var.
Merdiven mi buldun?
Aynen, bu odada merdiven buldum. Sen o tarafa git, ben de bu tarafa gidiyorum.
O, çok iyi.
Aa, bunun altında ne var? Ha, normal blok varmış. Burada çürük etler var.
Eee, çürük et mürük et.
Burada çürük et var. Çürük etleri toplamaya gerek yok. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Yat.
A, bura yanıyor ve açılmıyor.
Yanıyor mu? Dur dur, birazdan halledeceğiz onu, bekle. Şimdi Toksi, şöyle bir sıkıntımız var. Yataktan altlarına da bakmayı unutma kanka. Suların altlarına falan da bak.
Evet, ba bakıyorum, bakıyorum da.
Ne olacağı belli olmuyor çünkü. Sandığın altında sandık varmış meğersem. Baksanıza vallahi değişik değişik haritalar yapıyorlar, bizi yoruyorlar ya.
<unintelligible>
Tamam, bu kat bitti. Şimdi şu yanan yere bir bakma vakti.
Gel, gel.
Yanan yer nere? Bura. Hmm, ortam karışık. Buraya galiba Toksi üst kattan gireceğiz. Elimde bir tane merdiven var benim.
Evet, o zaman şuraya
Gel kanka. Aşağı iniş. Hop da indik. Şuraya merdiveni, evet abi merdiveni koyamıyoruz. Ciddi mi bu?
Nasıl ya?
Vallahi ciddi ciddi merdiveni koy. Toksi bir dakika ya. Düz mantık kanka, şimdi üste çıkarım buradan, tamam mı? Daha sonra buradan oraya nasıl giderim?
Tamam.
Evet, <laughs> güzel soru. Hiç, aa bir dakika.
<chuckles>
Oradan atlasam yetişemem değil mi? Hmm.
Yok, yok.
Merdiven acaba başka bloğu mu koymalıyım ki? Bakayım.
Ama hangi bloğu koyacaksın ki?
Ama elimde merdiven var. Nereye koyabilirim?
İşte.
Hmm. O birazcık değişik olmuş. Şimdi yanın odanın oraya bir gidelim. Yanın odanın oralarda bir şeyler olabilir. Böyle şu kapı, oğlum var ya, kapıyı alacağım, kıracağım, sökeceğim, atacağım şimdi yere.
<chuckles>
Oğlum içerisi yanıyor. Şöyle yukarılara bakıyorum da kanka odanın. Odanın üstünde de herhangi bir şey yok gibi duruyor be.
E?
Boşa yanıyor sanki, ne dersin?
Emin olma. Bir şeyler illaki vardır.
Allah tam anlamadım. Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi mahkum olsam, şey mahkum diyorum pardon, gardiyan olsam bu kapıların yanlarına mutlaka gizli bir tane geçit yaparım.
E?
Ne bileyim, buton olur, bir şey olur.
He.
Böyle butonlara bakıyorum, hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü hatırla, bir tane hapishaneden çıkarken butona bastık. Oralarda bir yerlerde buton var mı? Yok. Hmm. Kötü oldu bu biraz. Suyum var şimdi Toksi. Benim şu suyu bir şekilde koymam lazım oraya.
A! Bir şey diyeceğim. Şurada sandık var.
Nerede?
Şurada bak, buradan bak.
Aa, arada sa- oğlum var ya. Sende ne göz var be. Dur dur.
<chuckles>
Şuradan gidiyorum. Burada değil mi? Aynen. Şuradan hop açıl abicim. Balta var. Battle Axe diye bir şey.
Balta mı var?
Evet evet, kesin bu kırılıyor. Bakayım. Hiçbir şey kırılmıyor. Niye?
Yo.
Ha, ne yapabiliriz bununla? Merdivene mi gitsek mi, ne dersin?
Hımm. Merdiven.
Bunlardan hiçbir şey kırılmıyor kanka. Öyle düşün yani. Buralarda hiçbir şey kıramıyorum şu an.
Balta ne işimize yarayacak ki?
İşte ona anlam veremedim pek. Şeyi çözemedim ya. Sandıklarda hani ekstra bir şey yok Toksi bu katta.
Bir şey diyeceğim. Bu merdivenin olmadığına emin misin?
Ya yatak mı atayım?
Ne yatağı?
Bak gel deneyeyim.
Dur.
Bak merdiven tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Al bak, hiçbir şekilde olmuyor. Bak al sen de ne istiyorsan al.
E?
Al dene. Olmuyor yani. Kırılmıyor bile ya. Ben anlam veremedim ki. Valla.
Baltayı ver bana.
Al baltayı da verdim. Ne yapacaksın şimdi baltayla? Bunlar da kırılmıyor baltayla. İşte öyle bir sıkıntı var.
He.
Sen takıl kafana göre ya, ben aranacağım. Ben çözemedim kanka, şeyi çözemedim yani. Yani buradaki şalter bir şey açıyor arkadaşlar ama neye açtığına dair hiçbir fikrimiz yok. Tek sıkıntı o. Yan odada buton mu var acaba? Bakayım. Hı hı, hiçbir şey yok burada. Toksi ne yaptın? Hiçbir şey yapamadın, elinde takıldın öyle.
Hiçbir şey yapamadım ama bir şey diyeceğim.
Hah.
Eee, sen bunun açıklamasını okudun mu? Bu merdivenin üstünde açıklama yazıyor.
Yo. Ne yazıyor? Allah aşağı düştüm.
Gel bak, bak ya nereye atıyorum.
At kanka aşağı. Aşağı yuvarla. Bakayım. Neymiş? Üzerine yerleştirilebilir bazalt diyor. Ha, e bazalt bu. E niye olmuyor? Bazaltlar acaba bunlar mı? Yo bunlar değil. Kanka şunlar bazalt bak. Şu duvar ve şu merdivenin olduğu yer bazalt. Bizim bunu bir şekilde koymamız lazım yani.
E?
Madem bazaltın üstüne yerleştiriliyor.
Ha.
Niye olmuyor? Bazalt hattı hangisi? Bir dakika abi, şuraya aratacağım ben bazalt diye. Cilalı bazalt var. Bir de bazalt var. Ha, Toksi bir dakika, bir farklılık var. Bunlar cilalı bazalt.
Ney? Normal bazalt nerede var?
Normal bak şimdi envanterini aç kanka. Envanterine çalışma yerine bazalt yaz.
Açtım.
Orada bir tane cilalı bazalt var. Cilalı bazaltın craft'ına tıkla, hangilerinin bazalt olduğunu görüyorsun bak, gördün mü? Bizim o bloktan bulmamız lazım. Şimdi anladım ya.
Hımm.
Ama bence bak sana bir şey diyeyim mi? Bizim her türlü bu merdiveni oraya koymamız lazımdı.
Ya orası öyle de işte nasıl yapacağız onu bilmiyorum.
Ulan tutunabilsem ne olurdu sanki oraya. Bir şeyler deniyorum değişik değişik, kafayı yiyeceğim ya. Ya bak şu üst kata çıksam her şeyi çözeceğim.
<chuckles>
Şuralarda bir yerlerde yine sandık var mı acaba Toksi? Yok galiba.
Yani baktım gözlerimle ama yok.
Vallahi senin gözlerine maşallah var ha. Bir dakika şuradan Allah. Ay gene aşağı düştük, kafayı yiyeceğim ya. Yukarı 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 yukarı.
Şu karanlık odayla bir alakası olabilir mi bir şeyin?
Kanka her şey olabilir biliyor musun? Her an her şey çıkabilir yani, o yüzden bir şey diyemiyorum. Toksi peki baltada ne yazıyor?
Baltada sadece, eee, evet evet yazıyor.
Onda da bir şey yazıyor mu?
Sadece, eee, neydi ya bu? Burada yanan şeylerin adı neydi?
Kamp ateşi.
Ha, kamp ateşini kırabilirsin diyor sadece.
Hmm. Şimdi bir dakika, cilalı bazaltlara konuyor değil mi bu? Ay şey pardon, normal bazaltlara.
Normal bazalt.
Normal bazalt ben göremiyorum abi. Ben körüm galiba ya.
Ben de göremiyorum.
Ya abi normal bazaltlar bence üst katlarda ya. Üst kata bizim bir şekilde gitmemiz lazım.
He.
Elimdeki su benim ne işe yarıyor abi? Suyu aldık, hiçbir işe yaramadı. Örümcek ha ne işe yarıyor?
Hı.
Kaktüs ne işe yarıyor? Hakikaten çıldıracağım ya. Bildiğiniz dolandırıldık arkadaşlar. Şu an Toksi'nin yediği halttan dolayı hapishaneye girdik ve çıkamıyoruz. Harika. Ne yapacağız Toksi? Düşün. Seri düşün. Çalıştır saksıyı.
Düşünemiyorum.
Düşün oğlum, bir şekilde düşün. Bir şeyler yapmamız lazım işte artık.
Ne gibi şeyler?
Toksi olayı anladım, gel gel. Olayı çözdüm.
Ne oldu?
İkinci kata gel. Bak şimdi kanka. Bak şimdi olayı anladım arkadaşlar.
Geliyorum.
Toksi. Aa bir dakika oğlum, burada iki tane blok varmış. Yeni fark ettim. Şuradaki çıkıntı var ya, oraya atlayalım diyecektim.
E?
Beni bir boostlasana. Uçuyorum, hazır mısın? bir, iki, üç.
Hazırım.
Oh be, kafam sıkıştı. Oraya uçsak geçebilir miyiz acaba? Ne dersin?
Şuraya mı bahsediyorsun?
Aynen şuradaki çıkıntı.
Bakayım.
Atla bakayım bir dene. Uçmayı dene hadi bakayım. Yok olmuyor. Ya ben anlamadım ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Toksi şimdi bizim bir şekilde üst kata gitmemiz lazım değil mi?
Evet.
Bunu nasıl yapacağız?
Yapamayacağız.
Allah yanlışlıkla şey attım. Bazalt dediğimiz blok ne kadar lanet blokmuş arkadaşlar. Bundan sonra Minecraft'ta en sevmediğim blok bazalt. Bana vuruyor bir de bak. Oğlum zaten asıl ben sana asıl ben sana vuracağım, haberin yok.
Yanlışlıkla vurdum.
<chuckles>
Aa, aa oğlum merdivenmiş lan o. Orada ne var?
Ne oldu ya? Bir şey mi koydun sandım?
Toksi bir şey söyleyeceğim. Bizim bu içeriye girmemiz lazım kanka. Şurada bir tane boş çıkıntı var bak. Tam ateşin arkasında. Tam arkadakinde bak. Şu aradan bak, göreceksin zaten. Şimdi.
Dur aradan bakayım da.
Abi var ya, Toksi hile hurdaya başvurup duvarları kıra kıra gireceğim şimdi ya.
Duvarları kıra kıra gireceğim diyor ya.
Vallahi duvarları kıracağım şimdi. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Tokzen'le beraber gördüğünüz gibi biz burada takıldık ve kaldık. Açıkçası çok da çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Maalesef ki sizin şahane fikirleriniz ve haritada eminim ki bizden daha çok bizim göremediğimiz şeyleri gördüğünüze eminim. Eğer bizim buradaki sıkıştığımız durumlardaki çözüm yollarını biliyorsanız lütfen yorumlarda bize bunları söyleyin ki biz de bir sonraki bölümde bu lanet hapishaneden bir şekilde artık kaçabilelim. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsa zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.